Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi dersi hakkında biraz konuşacağız, sohbet edeceğiz. Sizlere biraz bilgi vermeye çalışacağım. Hazırsak hemen başlayalım. Birinci sorumuzla. Uluslararası alanda ideoloji ve doktrinlerin mücadelesine başlaması ve dünyanın iki büyük blok olarak birbirinden ayrılması hangisinin başlangıcı olarak kabul edilir? Hemen burada sorumuzun cevabı Soğuk Savaş. Hemen bakalım Soğuk Savaş hakkında biraz bilgi vereyim. Şimdi hani diyor ya burada dünyanın iki büyük blok olarak birbirinden ayrılması şurada. Bunlar ne? ABD ve Rusya. Yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği. ABD önderliğindeki Batı bloğu ile Sovyetler Birliği önderliğindeki Doğu bloğu arasında ortaya çıkan yine bu Soğuk Savaş 1947-91 yılları arasında devam ediyor. Siyasi, ekonomik, bilimsel, teknolojik ve psikolojik çalışma durumuna verilen isim. Yani sorumuzun cevabı bu. Hemen diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen teşkilatlardan hangisine Türkiye 1950-60 döneminde üye olduğu söylenebilir diyor. Evet, kalemimizi alalım. 1950-1960 yani Demokrat Parti dönemi. Hemen bakalım şunlara şöyle teker teker. 1950-1960 yılları arasını kapsayacak Demokrat Parti dönemi. Yani hemen bakalım Türkiye Birleşmiş Milletler'e 1945'te üye oldu. Balkan Paktı'na 1953'te üye olduk. NATO'ya 52'de üye olduk. Bağdat Paktı'na da 1955'te üye olduk. Şimdi burada bizim bilmemiz gereken iki tane şey. Şu Balkan Paktı ve Bağdat Paktı. Bunları Türkiye kurdu, tamam mı arkadaşlar? Balkan Paktı'ndan biraz bahsedeceğim. Balkan Paktı'na üye ülkeler Yunanistan, yine Türkiye ve Yugoslavya. Şimdi bakalım bu paktın amacı neymiş? Sovyetler Birliği'nin Balkanlardaki etkisine karşı caydırıcı rol oynamak için kuruluyor bu pakt. Hemen Bağdat Paktı'na bakalım.
Bağdat Paktı'na kimler üye? Türkiye, İran, Irak, yine Pakistan, yine Birleşik Krallık. Daha sonra arkadaşlar Irak Pakt'tan ayrılıyor ve paktın adı CENTO oluyor ve merkezi Ankara. Evet, şimdi sorumuza gelecek olursak bakıyoruz. Şu değil. Bu, bu ve bu. Yani sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Hemen diğer soruya geçelim arkadaşlar. Kalemimizi alıyoruz. AGİK aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmeye yönelik olarak toplanmıştır? Doğu ve Batı Avrupa ülkeleri arasındaki anlaşmazlıkların çözülmesi için AGİK toplanıyor arkadaşlar. Hemen diğer soruya geçelim. Kalemimizi de alalım şöyle. Evet. Hangisi kronolojik olarak sıralanır diyor. Kronolojik olarak sıralayacağız bunu. Dördüncü sorumuz. Şimdi 1950 Kore Savaşı 1950 ile 53 yılları arasında oldu. Bağdat Paktı'na dediğimiz gibi 1955'te üye olmuştu. Yani daha doğrusu biz kurduk. Türkiye NATO'ya 1952'de üye oldu. Kalemimizi değiştirelim tekrar. Şimdi bunları doğru olarak sıralayacağız. İlk önce bu. Daha sonra bu. Ve son olarak bu. Yani doğru seçeneğimiz E seçeneği olacak. Hemen diğer soruya geçelim. Tekrar kalemimizi alalım.
Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği aşağıdakilerden hangisi karşılığında Küba'daki füzeleri sökebileceğini bildirmiştir? Küba krizinde nükleer savaş ihtimali karşısında ABD ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği geri adım atmak zorunda kalmış. Hemen kısaca size şuradan Küba krizinden başlayalım. Küba. Evet, burada Fidel Castro darbeyle yönetime geçti. Tamam mı arkadaşlar? Burada sosyalist rejimi benimsedi Fidel Castro. Daha sonra bu Fidel Castro'nun benimsemiş olduğu bu sosyalist rejim ABD'yi rahatsız ediyor arkadaşlar. Bunu fırsat bilen Rusya Küba'ya nükleer silahlar getiriyor. ABD de buna karşılık Küba'ya çıkartma yapıyor. Bu durumda ABD ve Rusya karşı karşıya geliyor arkadaşlar. ABD Başkanı Kennedy, Rus yöneticisi Khrushchev. Bunların arasında kırmızı telefon görüşmesi gerçekleşiyor. Kırmızı telefon görüşmeleri. Hangi tarihte oluyordu bu? 1963'te. 1963'te. Hemen. Bu telefon görüşmelerinde Amerika Birleşik Devletleri İzmir'deki Jüpiter füzelerini söküyor. Yani Türkiye'deki Jüpiter füzelerini söküyor. Rusya da Küba'daki nükleer başlıklarını söküyor ve yumuşama dönemi başlıyor. Yani bu durumda sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar Bursa oluyor. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Keşmir meselesi. Keşmir meselesi Hindistan ve Pakistan arasında gerçekleşiyor. Yani cevap C seçeneği. Hemen diğer soruya geçiyoruz. Adnan Menderes bu sözüyle görüşlerinden hangilerinin önemini vurgulamıştır? Adnan Menderes 1950'de bize göre ekonomi politikasında ekonominin asıl sahibi kişiler ve özel teşebbüstür demiştir. Burada önemli olan kişiler ve özel teşebbüs kavramı. Kişiler ve özel teşebbüs kavramını gördüğümüz her yere liberalizmi işaretliyoruz. B seçeneği. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz.
Dokuzuncu sorumuz. Bu durum karşısında Sovyetler Birliği'nin oluşturduğu askeri örgütlenme aşağıdakilerden hangisidir diyor. Soru atladık galiba. Neyse şunu çözelim. Daha sonra diğer soruya tekrar geri döneriz. Bu durum karşısında Sovyetler Birliği'nin oluşturduğu askeri örgütlenme aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi 1945'ten sonra Sovyetler Birliği Doğu Avrupa'da ve Uzak Doğu'da etkinliğini arttırmış. Bunun üzerine ABD ve bazı Avrupa devletlerinin katılımıyla NATO kurulmuştur. Şimdi hangisi askeri örgütlenme aşağıdakilerden hangisidir diyor. Cevabımız A seçeneği olacak. Varşova Paktı. Hemen Varşova Paktı'ndan kısaca bahsedelim. Zaten cevabımız Varşova Paktı olacak. Burada benim bahsedeceğim örgüt Komekon olması lazım. Marshall'a karşı, Marshall planına karşı Molotov planı ile 1949'da kuruldu. Amaç komünist ülkeler arasındaki ekonomik işbirliğini sağlamak. Evet, diğer sorumuza geçeceğiz. Yani şu soruyu yapmamız gerekiyordu. Evet, yukarıda anlatılan lider aşağıdakilerden hangisidir? Hindistan Bağımsızlık Hareketi'nin siyasi ve ruhani lideridir. Hindistan'da resmi olarak ulusun babası ilan edilmiştir. Birleşmiş Milletler doğum günü olan 2 Ekim'i Dünya Şiddete Hayır Günü ilan etmiştir. Şimdi Hindistan Bağımsızlık Hareketi deyince aklımıza bizi Mahatma Gandhi gelecek. Şimdi bakalım bunlar kimin, hangi ülkelerin yöneticisiymiş? Güney Afrika Devlet Başkanı. Güney Afrika Devlet Başkanıymış Nelson Mandela. Yine Hitler İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'nın devlet başkanıydı. Mao Zedong Çin'in devlet başkanı. Mussolini İtalya'nın devlet başkanıydı İkinci Dünya Savaşı sırasında. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. 10. soru. Evet. 1945 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'ne muhalefet edip dörtlü takvimi yayınlayan milletvekilleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Şimdi bir kere Celal Bayar dörtlü takrir arasında yer alıyor. Yine Refik Koraltan, Fuat Köprülü, Adnan Menderes dörtlü takrir arasında yer alıyor. Almayan sadece Refik Saydam. Hemen şunlara da kısaca bakalım. Bu dörtlü takrirde Celal Bayar Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı. Adnan Menderes Başbakan. Yine Fuat Köprülü Dışişleri Bakanı. Refik Koraltan Meclis Başkanı. Bunların kurdukları partinin adı ise Demokrat Parti. Diğer soruya geliyoruz. 11. soru. Hemen şöyle kalemimizi alalım. ABD ile SSCB arasında başlayan salt aşağıdakilerden hangisini önlemeye yöneliktir? Nükleer savaş çıkmasını önlemeye yöneliktir. Diğer sorumuza geçiyoruz. Evet, kalemimizi alalım. ABD'nin Uzak Doğu'da yeni bağımsız olan Laos, Tayland, Kamboçya ve Güney Vietnam'a komünizmin yaymasını engellemek ve Güney Vietnam'a komünizmin yayılmasını engellemek ve Uzak Doğu'daki etkinliğini artırmak amacıyla 1945'te kurduğu teşkilatın adı SEATO. Kim tarafından kuruluyor? ABD. Amaç Uzak Doğu'da komünizmin yayılmasını engellemek. Diğer sorumuza geçiyoruz. Evet, yukarıdaki söze edilen bu gelişmelerin Soğuk Savaş dönemindeki adı neymiş? Hemen bakalım. Üye ülkeler arasında kömür ve çeliğin dolaşımında var olan ve bütün sıralamalar kaldırılacak ve üretim ve fiyatların kontrol altına alınması için önlemler alınacak. Bunun adı Schuman Planı. Daha sonra bu Avrupa Birliği olacaktır. Burada aslında bahsetmem gereken şu, çok konuştuk. Şu Marshall Planı'ndan biraz bahsedelim. Marshall Planı 1948 ile 51 yılları arasında yürürlüğe konmuş ABD kaynaklı antikomünist hedefleri olan ekonomik yardım paketi. Ekonomik yardım paketi. Hemen diğer sorumuza geçelim. Soğuk Savaş döneminde Doğu ve Batı blokları arasındaki hangilerinde askeri güvenlik önlemlere başvurmuşlar? Askeri ve güvenlik. Şurası askeri ve güvenlik. Burada doğru cevabımız Varşova Paktı ve NATO olacak. NATO, ABD, Varşova Paktı, SSCB. SSCB. Bir tane blok, Doğu ve Batı bloklar arasında kuruluyor. Hemen 15. sorumuza gelelim.
<clears throat> ABD'nin İkinci Dünya Savaşı sonrasında Yunanistan ve Türkiye'ye askeri malzeme yardımına başlaması aşağıdakilerden hangisine dayanmaktadır? Ne diyor? Yunanistan ve Türkiye'ye askeri malzeme yardımının başlaması, pardon, başlaması Truman Doktrini ile beraber olacaktır arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçelim. İkinci Dünya Savaşı sonrası ikiye ayrılan devletler aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen bakalım. Hindistan, Vietnam, Japonya diyor. Hayır. Vietnam, Kore, Almanya diyor. Vietnam, Almanya, Hindistan. Doğru cevap B seçeneği. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Vietnam kuzey ve güney olmak üzere ikiye ayrılıyor. Kore'de yine kuzey ve güney olmak üzere ikiye ayrılıyor. Almanya doğu ve batı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Hemen 17. sorumuza bakalım. Evet. Afrika'da bağımsızlıklarını kazanan devletler arasında ekonomik kalkınmayı sağlamak, Doğu ve Batı mücadelesinde her iki bloğun dışında kalarak bağımsızlıklarını gözetmek amacıyla 1963'te kurulan teşkilatın adı Afrika Birliği Örgütü arkadaşlar. Bunun da kısaltılışı bu. Hemen 18. sorumuza gelelim. 1955 yılında kurulan Bağdat Paktı'na aşağıdaki ülkelerin hangisi üye değildir? Türkiye kurucu üye. İngiltere evet, Birleşik Krallık üye. Yine Pakistan üye, İran üye ama Afganistan üye değil. Diğer sorumuza geçiyoruz. Evet. Amerika Birleşik Devletleri Sovyetlerin Orta Doğu'da komünizmi yayma girişimine karşılık aldığı önlem aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız Eisenhower doktrini. Burada bahsetmem gereken aslında Balfour Deklarasyonu var. Önemli. Balfour Deklarasyonu Filistin'de Yahudi devletinin kurulmasıyla sonuçlanan girişim. Yani Filistin'deki şu an İsrail'in kurulmasının sebebi Balfour Deklarasyonu. Bundan da bahsettim. Ve son sorumuza geliyoruz.
Soğuk Savaş'ın sona ermesi hangi olayla olmuştur? Tabii ki de Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasıyla, yıkılmasıyla Soğuk Savaş sona eriyor. Hemen diğer sorumuz. Sorumuz son soruydu zaten. Teşekkür ederim arkadaşlar beni dinlediğiniz için. Umarım bu anlattığım bilgiler size faydalı olur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederiz diyoruz.